Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Ayıcık'la birlikte arkadaşlar e, butonu bulma ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün butonu bulmanın ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi tam şöyle kulede kalmıştık. Şimdi bunun üzerine çıkacağız değil mi Ayıcık? Evet, evet var. Tabii ki de yine o sinir bozucu şey geldi. E, Roblox. En hızlı bak yine çıktı. <gasps> Bak çıkıp çıkıp duruyor arkadaşlar. Gerçekten insan sinir ediyor. Neyse Ayıcık gel bakalım. Ey nasıl, hadi bakalım çıkalım. Hadi bakalım arkadaşlar, çıkıyoruz. Ey nasıl, çok heyecanlıyım. Ben de azıcık. Evet, buraya çıktık. Gördüğünüz gibi. Allah! Emin nasıl? Aferin. Hadi niye beni trolledin? Ey nasıl? Yanlışlıkla seni trolledim. Bak aşağı atma birazcık. Neyse bir daha çıktık. Olsun. En nasıl buradan çıkacağız. Evet, buradan çıkacağız azıcık. Hadi bakalım çıkıyoruz. O düştüm. En nasıl şuradan mı çıkacağız ya, anlamadım. Te, yanlış çıkıyorsun azıcık. Aa, evet şöyle çıkacaktık. <gasps> Düştü ya. En baba yine geldi. Allah Allah be. Düştüm. En nasıl yüz o kule değil, başka bir yerde. Sen oraya baksana bir oraya tarafa. Başka bir şey var mı orada? Buton falan görüyor musun? Yok emin nasıl buton falan görmüyorum. Bak bir daha. Yavaş yavaş git. Yok emin nasıl burada bir şey görünmüyor. He, o zaman çok kötü. Oyunda artık biraz bulmak gerçekten biraz zor olabilir her an. Evet. En nasıl yine karşıma bir şey çıktı. Oha Ece gibi yavaş ol oğlum. Emin Osman böyle hadi bakayım. Hadi buton bulan buldun mu? Bak bana bir söyle. Yok en nasıl bulamadım. Şöyle bir şey daha olabilir. Ne buton burada azıcık. Çabuk gel. En nasıl buldun mu? Evet. Diğer alemin içinde. En nasıl dur hemen ben geliyorum. Yuppi. Evet buraya geçti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız acı? En nasıl burada yine gruba katıl diyor. Ya arkadaşlar. O deniz yalanmış tam bir ya. En nasıl neyse boş ver. Buradan gidelim. Gelin bakalım arkadaşlar. Ee, nereye çıkalım azıcık? Bak yine bu geldi. En nasıl ben de kaçtım bir ay. Aynı şey hepimiz aynı anda çıkıyor. Biliyorum biliyorum azıcık. Hmm, çıkalım mı buraya? Şöyle. Aha buton burada. Acil buton yukarıda. Ee, çatı katında. Evet gel seni burada bekliyorum. Tamam neyse hemen geliyorum ben de. Ha şuradaki buton bastım. Gel bakalım arkadaşlar buradaki. Yine bu geldi. Allah arkadaşlar siz ben bu oyunu hiç oynamayın. Çünkü en kötü yeri vallahi aşkına. Hiç en azı cidden ya bir rahat bırakmadılar yani oynayalım bir şey. Yani istemiyoruz biz kardeşim, istemiyoruz. Neyse hadi neyse hadi gel bulmaya çalışalım butonu. Orada bir şey var yok değil mi? Yok en neyse burada bir şey yok. Tamam burada da bir şey yok olmadığına göre çıkalım artık buraya. Ha, nerede olabilir? Nerede nerede? En nasıl acaba nerede? Hmm, hadi bakalım hadi bulmaya başlayalım. Şuraya bir çıkayım.
Orada bir şey yok değil mi? Yok neyse orada da bir şey yok. De buton burada. Nerede neyse köşe tarafta. Ay ben de gördüm. Gel. Şu an yirmi birinci bölüme geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşı tarafta gözüküyor. Enes acaba bu nereye yine? Dur dur bekle. Hı, aşağı düştü işte. Öyle hızlı olursa. Allah ben düşüyordum. Ne küçük bir yer yapmışlar oraya. Enes ben burada taraflara bakıyorum. He, benim burada bir şey var. Burada bir yer varmış böyle. Orası neyse orada ok şeyi vardı. Evet abi orada ok gösterisi vardı. Bilmiyorum Enes sen. Baksana ben yine düştüm. Acil küçücük yere niye düşüyorsun? Şimdi butonu yine ben bulacağım. Buton burada değil. Aa buton burada. En iyisi valla maşallah hepsini sen buldun ha. <gasps> Evet abi o küçük yerde var ya, evet oraya, evet, odaya gir. Orada bir şey var, evet oraya gir. Tamam güzel. En iyisi bulamaya başlayalım. Başlayalım Ayıcık, hadi bakalım. Bakalım buton. Biraz da sen de bul Ayıcık. Bak hep ben buldum. Tamam neyse ben de buluyorum bekle. Şurada görünürde bir şey yok. Nerede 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 oluyor? En azından ben yine o şeydeydim. Ay onu değmemeye çalış tamam mı? Tamam neyse tamam demeyeyim. En iyisi burada bir yaratık var. Allah şeytan bu. Şeytan. Aa bak buton orada. Nerede? Aa evet burada bak. Ayağının arasına koymuşlar. Dur nasıl çıkacağız oraya? Ey nasıl zıpladığında basmayacaksın hemen ona. Zıplamıyor ki Ayıcık. Aa çıkıyordum. Durdu bekle. Çok kötü bir yere gittim. Ey nasıl? Aa ne yaptın? <laughs> Ağacı trolledik. Ey nasıl? Hiç komik değil ha hiç. Dur ya bas. Allah ben düştüm yanlışlıkla. Ben yanlışlıkla. Ey nasıl biz buna nasıl basacağız ya? Bilmiyorum hadi dur bakayım bir dakika. Yine girdik. Ey nasıl bak beni trolleme artık. Sadece yerim diyor. Ya abi bu ne? Hadi. Aha ben bastım. Ey nasıl ben kaldım. Hadi bastın da şey, evet öyle bas. Heh, tamam. Burada ne yapacağız? Yine burada buton bulacağız tabii ki. Ne, ne, ne yapacağız? Aa burada böyle bir yere geldim. Bu ne böyle ya? En azından orada bir şey yok ya galiba. Yok hayır burada bir şey yok. Ama ben şu an burada kaldım. Dostum. Ey nasıl ne yapayım? Reset yap o zaman. Ya burada da bir şey yok. Ya kardeşim bu niye böyle bir şey çıkıp önüme duruyor? <laughs> Ay ben de benim o ne bak yine gel. Allah Allah. Ya ben istemiyorum. Vallahi istemiyorum yani. Boşuna Roblox. Ey nasıl gel. Nerede onu buldum? Nerede? Ey nasıl bak şu an tabanın içinde. Orada mı? Evet ey nasıl. Sonunda bak ben de buldum bir şey. Şurada. Orada. Tamam geliyorum.
Niye ben bunu basamıyorum ya? En iyisi gelsene ya abi dur. Sen nasıl çıktın buraya ya? En iyisi dünyanın en basit şeylerinden bir tanesi. Nasıl çıkamazsın? Tamam tamam neyse. Ne oldu, bir şey buldun mu? Yok en iyisi ben buralara bakıyorum. Burada bir şey gördüm de. Dur dur bekle bekle. <laughs> Yine bu geldi. Abi bunu koymayın istemiyoruz artık. En iyisi valla oyun işgal ediyor. Hadi buton gözümüzün önünde göremiyoruz. Ede nasıl ver? Ne biz çok keyifli gelir geldi geldi. Ay benim trollüm bak. Trollemeye çalışma. Burayı zıplayacağız artık. Neyse parkur falan değil ki, neyi zıplıyorsun? Doğru lan, parkur zannettim ben bunu. Abi ben trollemek istemiyorum ben bu çocuğu. Abi ne garip bir oyun ya. Ey nasıl cidden ya, bana da çıkıp duruyor, anlamıyorum ben, istemiyorum ben çocuğu. Aga ya cidden ya valla gıcık bir oyun. Gel hadi buton burada. Nerede? Şey orayı o çikolatanın arasında. He buton evet orada, evet oraya bas. Gel. En yirmi altıncı levele geldik. yüz altmış beşi geçmişiz. Bugün bu oyunu tamamlamamız lazım ancak. Gel bakalım bulmaya çalışacak yine. Bir arada sen bul bu sefer. Bugün bu bölümde sen bulacaksın. Yani en iyisi buluruz. Masanın altında mı? Yok masanın altında da değil. En iyisi ben valla en köşelere bakıyorum. Tamam hadi bak istediğin yere bak şu an. Gel gel üst kata çıkar. Üst katta da bir yerler var ayrıca. Hemen bakalım oraya da. Şuraya girelim. En iyisi burada mı? Bilmiyorum hayır yani üst katta da. En iyisi burada. Nerede? Ya abim. Bak. Evet. Çıkalım hemen. Bakalım burada ne varmış. Çöp kutusu var. En iyisi burada bir araba daha var. Arabalarda olabilir. Evet hayır, arabalarda da çıkabilir bir anda. Şuraya bakalım. İyi çöp. En iyisi burada bir şey daha var ya. Hediye kutu bir yer. Oraya giriliyor mu? Yok en iyisi girilmiyor. Burası, burası farklı bir yere giriyor. O zaman bekle, burada bir yer var yine. Sen bir yer gördün mü acaba şuralarda? Yok en iyisi ben de bir şey bulamadım. Burada bir yer daha var mesela, bunun gibi bir yer. Bir şey buldun mu? Yok en iyisi yani bulamadım yani. Kıza bak nereye çıkmışlar. En iyisi orada olacak galiba. İstemiyorum ben bunu. Allah'ım yarabbim istemiyoruz istemiyoruz. En iyisi galiba orada da kızlar bulamamış. O zaman bu nerede ayrıca? Buton nerede şu an? O dediğim buton nerede? Bilmiyorum en nasıl butonun nerede olduğunu.
De altta elmas mı? Altta mı? Evet, altta. Basıyorum. Gel azıcık. Burası. Elması, evet. Buralardaymış arkadaşlar, girmiş. Düşmüş, düştü yine işte. Burada ne var? En iyisi orada galiba bir şey yok değil mi? Yok galiba burada bir şey bulunmadı yani şu ana kadar. Sen dışarı mı baktın? Aha, bir şey gördüm orada. De buton şeyin arkasında. Neyin neyin nasıl? Şey hastane köşesinde, evet en iyisi ben gördüm. <laughs> Oyun hile yaparak yaptım. Burada ne varmış şöyle garip. En iyisi buton o tarafta, evet. Ama ben bastım ilk önce ayıcık. Aa, son on bölüm ayıcık. Son on bölüm kaldı. Evde en nasıl bitecek ya. Çok sevmiştim. Sevdin ama ben bir şeye gıcık oluyorum artık. Evet iyisi ben biliyorum. O hele şey istiyor. Roblox olan şey. Evet işte onu. Labirente geldik ayıcık. Labirentte bulmaya çalışacağız. Sen beni en iyisi takip et ayıcık. Sen nesin? De burada. Buldum ben. Nerede en iyisi ben bulmadım da göremiyorum. Ya kardeşim ya yeter artık ya, istemiyorum ben bunu ya. Roblox harcattırmaya çalışıyor azıcık. Aa, buldun mu? Evet en iyisi buldum ben de. Tamam gel bakalım. Evet, satranca geldik. En iyisi satranç. Bunun satrancdan ne olduğu hiç güvenmiyorum. Burada buton olacağını gerçekten. En iyisi yine bir şey çıktı ya. Ya kardeşim bak yine geliyor. Abi sen onun üzerine bastığın için oluyor. Ben sana söyleyeyim yani olma. Ya ben şimdi hiçbir şey yapmadım, yine aynı şey çıkıyor. Biz niye basıyoruz onu anlamıyorum ki ya. Ne ya acaba orada bir şey buldun mu? Yok en iyisi burada da bir şey bulamadım. D buton burada azıcık. Buldu mu? Evet. sekiz bölüm kaldı. Böyle bakalım arkadaşlar. Sen neredesin Ayıcık? En iyisi ben diğer merdivene gittim. Aa, evet ben de o taraftayım. Gel beraber çıkalım. İkimiz birden görüşelim. Hoppa merhaba. Merhaba Enes ben. Buton orada galiba. Evet en iyisi buton orada işte ama nasıl çıkacağız? Tamam. Tamam sakin olun. Ee, ben de şu an bilmiyorum nasıl çıkacağız diye. Enes ben, ben burada bir şey anlamadım.
Buton buradaymış ki. Merdivenlerin arkasındaydı. Çok iyi yere saklamış adam. Ne? Merdiven arkasında mı? Evet. Aa seni gördüm bak. Nasıl karşı bölümdesin. Evet hadi buradayım. Ben çabuk merdivenin arasındayım. Bas buraya gel. Hangi merdiven? Ha şuradaki. Evet oraya bas. Bas. Azıcık yapma şöyle şey ya. Daha yeter. Yapma, gıcık oluyoruz artık. Ee, nasıl neden böyle sinirim bu benim? Hadi niye sinirleniyorsun? Neyse gel. Burada bir yere buton, burada bir yere buton gibi bir şey gördüm bak. E nasıl bence yukarıda. Yukarıda değil yüzde yüz sadece. Yukarıda olamaz. Emin misin yukarıda? Bak yine bu geldi. E nasıl sinirim bozuluyor artık ya valla. Bir dakika bir dakika dur. Sen orada bekle, orada sen aşağı bak. Burada yüzü bir şey var. Nereye geldim ben böyle ya? En iyisi bir şey gördün mü? Azıcık ben sinir olmaya başladım artık bu, bu, bu şeyden. Neyden nasıl? Bu şey Roblox'tan. En iyisi buldun mu buton? Evet ağacı buldum. Televizyonun arkası tarafında ve yine geldik. En nasıl nereye geldim? Mezarlık. Emin olsa yeter artık, istemiyorum oraya. <laughs> Tamam gel, seni bekliyorum burada. Hadi çık oraya. Ya kız bir git ya. Allah aşkına adam beni şey kafamı karıştırıyor. Televizyonun arkasında demiştin değil mi? Evet hadi televizyonun arkasına oraya çıkacaksın. Çık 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 evet. O da şimdi. Emin Osman hayır. <laughs> Ay ooo, oo, burası Minecraft. Minecraft mezarlığı. Evet Emin nasıl burası Minecraft mezarlığıymış gerçekten. Çok iyi. Buraya girebiliyor muyuz acaba? Yok buraya giremiyoruz maalesef. Minecraft mezarlığı ama çok korkunç. Ey nasıl? Vallahi merak et çok kötü. Hayaletler. Ay nasıl iskelet çıkıyor. Nereden çıkıyor? <laughs> Ağacın, ağacın en korkutucu. Ey nasıl cidden bakamıyorum ya. Kıza bak. Hile yaparak şey buraya geliyor. İnanılır gibi değil. Ey nasıl hile yaparak ya. İyi yerlere bakmaya çalış ağacı. Bak sen hiç iyi yerlere bakmıyorsun. Kolay yerlere bak. Orada kolay. Orada bir şey var mı? Yok iyi neyse burada da bir şey gelemedim ama yine bir şey çıktı önüme. Gıcık olduk kardeşim. Şu iskelet önünde bir şey var mı acaba? Evin arka tarafında. Orada da yok. Aa! Gel. Bal kabının altında. Bal kabının altında mı? Evet hacı oraya girmiş. Gel. Oraya bas. Burası neyse nasıl çok değişik bir yer. Yine satranç gibi bir alana geldik. Yine bu geldi.
Neresi burası böyle ya? Bilmiyoruz zaten. Şu anda satranç gibi bir yerdeyiz. Ve burası çok küçük hatta. En azından bulmamız kolay olur biraz. En azından burada merdiven var. Nerede merdiven var? Şurada en iyisi. Şuraya çıkacağız. Çık o zaman. Burada bir şey olacak. Burası. Biz banyoya gelmişiz acaba. Burası banyo bak. Evet neyse burası öyle bir yer. Ben niye basıyorum abi Allah aşkına, ben niye? Oraya çık. Zıplayabildim oraya. Evet nasıl zıplayabildim mi? Görünürde bir şey yok. Bak yine o çıktı önüm biz. Bak kafamı karıştırdı. Abi vallahi oyunu şikayet edeceğim ya. Vallahi yani istemiyoruz yani. İstemiyorsak bizi zorlayamazsınız. Ee, yukarı bir şey olmadığına göre. Ya bak yine mi? Burada da merdiven var azıcık. Gel bakalım, burada biraz bir yer daha var. Nerede? O alanda bir yerde, şuralarda bir yerde de bir şeyler var ya. Olmuş kabin gibi bir yer. Burada ne yapmamız lazım? Butonu bulamadık ki. Ha burada. Gel hacı üst tarafta. Enes o merdiven yerinde değil mi? Evet hacı merdiven yerinde. Ya bak bir şey çıkıyor. Enes yeter artık, bir şey çıkıyor hep. Ben bilemem azıcık yani. Ben de gıcık oluyorum. Ben de yapacak bir şey yok. Gıcık oluyorum ben de. Çık çık öyle çık. Geldik Enes'in. Burası neresi? Maden gibi bir yere geldik. Evet abi maden. Burası bir maden olmalı. Dur bekle sen şeye bak. Bu trenin içinde de bir şeyler olabilir. Burada aa, çabuk gel azıcık. Enes'in ne oldu? Buton mu? Ağacık bu okları hatırladın mı? Şey Go Kart oyununda. Evet Emin nasıl onu çekmiştik. Ah be aga be. Ama gitmiyor arkadaşlar. Bakın basıyorum gitmiyor. Evet Enes ama maalesef olmuyor. Çünkü ray yok. Ray olmasa tabii ki de olmuyor. Bakalım buton nerede? En nasıl buton nerede şu anda? Bilmiyorum abi. Dur bakayım. Burada bir burada da olabilir bir anda. Anlamadım. Abi bak ne buton burada. Bastın mı? Evet nasıl bastım gel. Oo, boks salonuna geldik. En azından gel bakayım. Gel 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 bakalım. Hadi bakayım. Gel böyle. Aa, vur şuna. En azından boks. <gasps> Boks salonuna geldik. İnanılır gibi değil. Çık çık hadi çık ona. Tamam. Evet şimdi buraları arayacağız. En azından hadi bakalım bulmaya çalışalım. Şuraya da bir yere eklemiş olabilir. Son üç bölüme kaldı arkadaşlar. Ee, neredeyse bitireceğiz.
Evet nasıl? Aa gel gel şu ara yerde. Buldun mu nasıl? Evet gel şeyi. Ben de son iki bölüm kaldı. En azından son bölümler bitecek. Evet neredeyse o taraftaki bölümlerde bitiyor artık. Gel bakalım. Buraya çıkacağız. Ey nasıl buton nerede? Bilmiyorum abi buton nerede. Orada bir şey görünür var mı? Yok ey nasıl burada bir şey yok. Ben indim aşağı. Ya düştüm de. Aferin azıcık. Son bölüm ne olursa olsun zor olacak galiba. De bak şey aranın arkasında. Ey nasıl arılardan çok korkuyorum. Allah aşkına yine buradan bile çıktı yani arılar. Basıyorum ey nasıl? Ve arkadaşlar Ayıcık da basıyor. Hadi bakalım Ayıcık bas ona. Ayıcık bassana. Ey nasıl basıyorum dur. Bastım. Evet arkadaşlar otuz dokuz. Ey nasıl bitiriyoruz. Bakalım neler neler varmış buralarda. Oo, arabalar alanı. Evdeniz dışarı otopark, burada araba satıyorlar. Güzelmiş valla oyun. Bu taraf iyi bir yer. Diğer yeşil arabanın arkasında. İyi yeşil arabanın arkasında. Evet buraya gel. Şurada seni bekliyorum. Bastım. Evet arkadaşlar Ayıcık da basmış. Hadi bakalım ben de basıyorum. Ya arkadaşım basmak istiyorum hadi. Ya ha. Bastım. Emin Asma bitti. Oyun bitti. Ayıcık oyun bitmemiş. Nasıl bitmedi? Dünya iki var daha. Ne? Bakın patron savaşçısında bitiyor oyun arkadaşlar. Ay. Burada diyor ki ne diyor orada? Enasma of ya daha oyun bitmemiş ki. Oyun biteceğini mi zannettin? Hadi dünya iki var oyunda. Dur orada ne diyor? İleride sıfırlamak istediğine emin misin? Hayır hayır hayır, hayır. Bu kadar istemem. En azı hayır tabii ki de neyi sıfırlayalım? Bu kadar eziyet çektik bunun için gelmek için. Neyse gel bakalım dünya ikiye bakalım bir de. Dünya iki nasıl bir şeymiş? Ezi gittin mi? Gidiyorum gidiyorum. Sen de gel şuraya. Ben gidiyorum. Aa ışınlanıyoruz. Ey nasıl ben gidiyorum. Bakın dünya iki nasılmış. Ve dünya iki. Ey nasıl ben gelemedim. Niye gelemedim acaba? Oo, burada da kırk tane bölüm varmış. Emin nasıl ben gelemiyorum oyuna ya. Nasıl gelemiyorsun Ayıcık? Direğindesin bekle. Neyse o bölüm nasıl? Bölüm iyi gerçekten Ayıcık. Bölüm gerçekten güzelmiş. Arkadaşlar belki biz bu oyunu bitirmemiz biraz uzun sürebilir. Daha dünya biz dünya biri bitirdik yani tam bitirmedik. Burada da böyle bir şeyler varmış. Zengin adam var. Ha bunlar için Değilmiş var. Burada böyle küpler var. Bakın buton mesela o tarafta. Acil sen niye gelmedin? Ey nasıl dur. Hadi hadi seni bekliyorum. Yok ey ben internet gitti ya. Tamam neyse arkadaşlar videomu ben burada bitiriyorum. Ee, kendinize bakın. Buradan böyle arkadaşlar e, devam edeceğiz. Burada böyle küp gibi oyun galiba burası. Play game onay, onay olmalı. Evet burada bitiriyoruz. Azıcık diye gelemedim maalesef ama olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.